Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ 3. sıra Milletvekili adayı Ahmet Yıldız seçim çalışmalarına Baskil ilçesiyle devam etti.
Seçim çalışmalarını sürdüren Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili adayı Ahmet Yıldız, Baskil ilçesiyle Hankendi'yi ziyaret etti.
Ya bu içeride aradım, Muhtarım,
Nasılsın, iyi misin? O zaman biz seriye geçelim.
Bu adam
Abim kalktı geldi.
Öyle şey var mı?
Kahve falan var.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Başkanım nasılsın?
Bereketli olsun.
Hoş geldiniz.
Milletvekili adayımız Ahmet Yıldız.
Esnafları ziyaret eden CHP adayı Yıldız, vatandaşlarla buluşarak talep ve sorunları dinledi.
Allah razı olsun. Siz de iyisiniz.
Biz de iyiyiz, sağ olun.
Durumunuz iyidir.
Çok şükür sağ olun.
Sizler Allah razı olsun.
Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Selamünaleyküm.
İlçenin sorunlarına değinen CHP Elazığ Milletvekili adayı Ahmet Yıldız, Millet İttifakı'nın iktidara gelmesi halinde sorunları çözeceklerini ifade etti.
Özellikle esnafta bazı sorunlarla karşılaştık. Esnaf bizleri görünce sorunlarını bize ilettiler. Öne çıkan bir iki Baskil'in sorunundan bahsetmek istiyorum. Yol problemi mesela Baskil yolu duble değil, tek gidiş gelişli. Bu bir sorun yaratıyor. Oysa şehir merkezine en yakın olan ilçelerimizden birisi. Mevcut iktidara çok yüksek bir destek verdiği halde yolu yapılmış değil. Bir diğer sorun da doğalgazın olmayışı. Doğalgaz da aynen Keban'da olduğu gibi ilçeye doğalgaz veriliyor propagandası yapılmış, seçim malzemesi olarak kullanıldığı halde doğalgaz bu ilçeye verilmedi. İlçenin bir konaklama sorunu var. Dışarıdan ilçeye gelen misafirler maalesef konaklayacak bir imkanları yok. Bir de esnafın ciddi bir dükkan sorunu var. Kentsel dönüşüme bağlı olarak yıkılan binaların yerine yenileri yapılmadı. Oysa kısa sürede yapılması söylendiği halde dükkanlar yapılmadı ve esnaf konteynerde bu hizmeti vermeye çalışıyor. Bu da ciddi bir sorun yaratıyor esnaf açısından. Bu çok önemli bir problem. İlçenin bir diğer sorunu da ilçede daha önce var olan resmi kurumların bir kısmı kapatıldı ve buradan hizmet almak isteyen vatandaşlar şehire gidip gelmek zorunda kalıyorlar. Bu da Odabaşı Göleti ile İçli Kava Göleti. Bu her iki gölet 2011'de yüksek bir maliyetten ihale edilip yapıldığı halde ama sulama amaçlı henüz kullanılmıyor. Kullanılmama gerekçesi ise her ikisinde de yapım hatası var ve su kaçağı var. Böyle olduğu halde devletin bütçesinden çok büyük maliyetlerle yapıldığı halde her iki gölet de şu an hizmet veremiyor ve kullanılamıyor. Bunlar öne çıkan sorunlardı. Biz Millet İttifakı olarak iktidar olduğumuz zaman tüm bu sorunların ivedilikle çözüleceğini vaat ediyoruz.